Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Bilgiler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik en önemli konuya. Biliyorsunuz ki Ö S Y M tarafından on iki soru tercih ediliyor. Bu sene soru sayısını arttırabilirler. Hangi konudan bahsediyorum? Konumuz inkılap tarihi. En önemli konulardan biridir. Dikkat çekmenizi istiyorum. Sizler için harika bir tekrar olmuş olacak. Biliyorsunuz ki sınava az bir süre kaldı. O yüzden bakalım bilgiler taze mi değil mi? Neyse geçelim. Toparlayamadık bir türlü ya. Sevgili arkadaşlarım, şimdi bilgiyle başlayacağız. Sizlere birkaç tane bilgi vereceğim. Çünkü Ö S Y M sorabilir. Sonra da sorularımıza geçeceğiz. Değerli arkadaşlarım, geçen sene Ö S Y M tarafından tercih edilen soru Çöl Kaptanı ya da Medine Müdafi olarak bilinen kişiydi. Fahrettin Paşa. Geçen sene bu sorulmuştu. Bu sene Hamidiye Kahramanı veya Edirne Fatihi gelebilir. Peki Hamidiye Kahramanı kimdir? Rauf Orbay. Edirne Fatihi Enver Paşa'dır. Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa. Bunları da bilmemiz lazım. Bilgimizi verdikten sonra hazırsanız hemen sorulara geçiyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Trablus ve Bingazi hangi antlaşma sonucu İtalya'ya bırakılmıştır? Biliyorsunuz ki Osmanlı Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybetmiştir. Hangi antlaşma ile bu bölge İtalya'ya verilmiştir? Ayrıca Trablus ve Bingazi İtalya'ya bırakılmış, dini yönden Osmanlı'ya bağlı kalmıştır. Kültürel bağların devam ettirilmesi için. Cevabımız burada Uşi Antlaşması olacaktır değerli arkadaşlar. Devam edelim. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Sizlere hazırladığım soru. Birinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmayı sizden istedim. Bu antlaşma sonucu Osmanlı ile Bulgaristan arasında Midya Enes hattı sınır kabul edildi ve Balkan toprakları e, e, ve topraklar Balkan ülkeleri tarafından paylaştırıldı. Ki zaten biliyorsunuz ki Bulgaristan çok sayıda toprak kazandığı için, çok fazla sayıda toprak kazandığı için ne olacaktı? İkinci Balkan Savaşı'na zemin hazırlayacaktı. Cevabımız Londra Antlaşması'dır. İkinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşma ise Bükreş'tir. Unutmuyoruz. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda toprak kazandığı tek cephe. Hatta ilk başlarda kaybediyor. Daha sonra Bolşevik devriminden dolayı bazı topraklar Brest-Litovsk Antlaşması'yla geri alınıyordu. Hangi cepheden bahsediyorum değerli arkadaşlarım? Enver Paşa desem hemen aklınıza tabii ki Kafkas cephesi gelir değil mi? Cevabımız Kafkas cephesi. Devam ediyoruz. Diğer bir sorumuz şu şekilde, sizlere hazırladığım soru. Birinci Balkan Savaşı sonucu Osmanlı'dan ayrılan azınlığı sizden istedim. Osmanlı'dan ayrılan son Balkan ülkesi.
Arnavutluk Osmanlı'dan ayrıldıktan sonra Osmanlıcılık fikir akımı önemini kaybetmiştir. Devam edelim. Daha sorularımız var. Çanakkale kahramanı kimdir? Bana Mustafa Kemal ya da Seyit Onbaşı demeyin. Çanakkale kahramanı tabii ki Cevat Çobanlı'dır. İngilizler bu adamı hiçbir şekilde unutamamışlardır. Çünkü İngilizleri durduran önemli kişilerden biriydi. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Sanırım bu soru ÖSYM tarafından tercih edilmiş. Kutül Amare Zaferi hangi cephede gerçekleşmiştir? ÖSYM soruyu değiştirebilir ve bizden kişiyi isteyebilir. Kutül Amare Zaferi Irak cephesinde gerçekleşmiştir. Komutan Halil Paşa'dır. Başarısından dolayı Kut unvanını alacaktı. Diğer bir sorumuz şöyle. Ateşkes Antlaşması Rethondes hangi devlet ile imzalandı? Şimdi bu soruyu niye hazırladım? Biliyorsunuz ki ateşkes antlaşmaları ayrı, savaşı bitiren antlaşmalar ayrıdır. Örneğin Mondros ateşkes antlaşmasıdır ama Sevr savaşı bitiren antlaşmadır. Rethondes ateşkes, Versay savaşı bitiren antlaşma. Ateşkes Antlaşması Rethondes hangi devlet ile imzalandı sordum. Cevabımız burada Almanya olacaktır. Villa Giusti, Selanik. Diğer bir sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı adına imzalayan devlet adamını sizden istedim. Bahriye Nazırı zaten e, bu antlaşmadan sonra istifa ediyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı adına imzalayan kişi Bahriye Nazırı Rauf Orbay'dır. İngiltere tarafında ise Amiral Calthorpe'tur. Rauf Orbay. yedi ve yirmi dördüncü maddeyi biliyoruz değil mi? yedi ve yirmi dördüncü maddeye dikkat çekin, onunla ilgili soru gelebilir. Özellikle vilayet-i sitteyi mutlaka bilmemiz lazım. Size şifreyi vermiştim. Mitinglerin yapılması ve azınlıklara zarar verilmemesi gerektiği hangi genelgede belirtilmiştir? Mustafa Kemal Samsun raporundan sonra Havza'ya çekilmiş ve bunları dile getirmiştir. Yani cevabımız yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Havza Genelgesi. Devam edelim. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi hangi genelgede belirtilmiştir? Amaç ve yöntem neydi? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Gerekçe, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu da milletimizi yok saymaktadır. Cevat Abbas tarafından hazırlanan genelge Amasya Genelgesi'dir. Mustafa Kemal bu genelgeden sonra istifa etmiştir ve sine-i millete dönmüştür. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Kilikyalılar hangi bölgede etkin olmuşlardır?
Kilikyalılar zararlı cemiyet değildir. İsminden dolayı bazı arkadaşlar zararlı cemiyet olarak alıyor. Ancak Kilikyalılar milli cemiyettir. Yani yararlı cemiyettir. Mustafa Kemal'i Pozantı Kongresi'ne çağırmışlardır. Tabii ki Kilikyalılar Çukurova ve bölgesinde etkinlik göstermişlerdir. Başarı sağlamışlardır. Düşmanla savaşmışlardır. Devam edelim. Milli sınırlardan ilk defa hangi kongrede bahsedilmiştir? Şimdi Amasya'da birkaç şey dile getirildi. Temsil heyetinin kurulma kararı da alındı zaten. Bu kongrede temsil heyeti kuruluyor ve başkanlığına Mustafa Kemal getiriliyordu. Peki ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz sözü hangi kongrede geçiyordu? Tabii ki Erzurum Kongresi'nde geçiyordu. Devam edelim. Diğer bir sorumuz İnşallah sizin için iyi bir tekrar olmuş olur. Cemiyetlerin birleşmesi hangi kongrede gerçekleşmiştir? Amaç tek elden yönetmekti. Bu kongrede manda ve himaye kesin bir dille reddedilmiştir. Ali Galip Ali Galip'ten dolayı katılım az olmuştu zaten, Ali Galip olayından dolayı. Cevabımız burada dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz Sivas Kongresi'dir. Çıkarılan gazete İrade-i Milliye'dir. Onu da unutmuyoruz. Sorumuz şu şekilde. Temsil heyetinin ilk başarısını sizden istedim. Temsil heyetinin başarısı ile T B M M'nin ilk başarısı farklıdır. Karıştırmıyoruz. Temsil heyetinin ilk başarısı tabii ki Damat Ferit'in istifa etmesi sonucu Amasya görüşmeleridir. Yani Damat Ferit istifa ettikten sonra Amasya görüşmeleri yapılıyor ve temsil heyeti büyük bir zafer kazanacaktı. Amasya görüşmeleri demişken beklediğim sorudur bu. Amasya görüşmelerine katılan kişileri sizden istedim. Beklediğim soru budur. Ali Rıza Paşa hükümeti başa geliyor ve Damat Ferit'e göre daha ılımlı bir politika izleyecekti. Amasya görüşmelerine katılan kişiler Mustafa Kemal, Rauf Orbay, Bekir Sami Kundu, Hulusi Salih Paşa'dır. Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur. Devam ediyoruz. Eminim ki yanlışınız yoktur. Ben size güveniyorum. T B M M'nin ilk başarısı. Karıştırmayın demiştim. Tabii ki Ermenileri yenen ve Gümrü Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağlayan Kazım Karabekir'di değil mi? Gümrü Antlaşması T B M M'nin ilk askeri ve siyasi başarısıdır. Gümrü Antlaşması'ndan sonra Ermeni sorununa biraz da olsun çözüm getirilecekti ve erzaklar batıya sevk edilecekti. Cevabımız Gümrü, üç Aralık bin dokuz yüz yirmi. Şahin Bey hangi bölgede başarı sağlamıştır? Şimdi Güney cephesinde biliyorsunuz ki Kuvayi Milliye savaştı. Maraş'ta Sütçü İmam, Urfa'da Ali Saip. Peki Şahin Bey nerede? Etkinlik gösterdi değerli arkadaşlarım. Nerede başarı sağladı? Şahin Bey tabii ki Antep savunmasında büyük bir başarı gösterdi. Mustafa Kemal zaten Güney cephesine E, subaylar da gönderecekti örgütlemeleri için. Devam edelim. Şu soruya dikkat çekmenizi istiyorum. Kuvayi Milliye ilk defa hangi raporda geçmiştir? Kuvayi Milliye. Şuraya bir yıldızı atayım. Doğru yapanlar bana yorumda belirsin lütfen. Cevap vereceğim zaten. Kuvayi Milliye ilk defa hangi raporda geçmiştir? Milli Kongre Cemiyeti'nin kurucusu Doktor Esat Işık raporunda Kuvayi Milliye terimi geçmiştir. Kuvayi Milliye ne demek? Milis güçler demektir. Düzensiz birlikler demektir. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Tekalifi Milliye emirleri hangi savaşın sonucunda çıkarılmıştır? Biliyorsunuz ki düzenli ordu ilk yenilgisini aldı ve başkomutanlık yetkisi kime bırakıldı? Mustafa Kemal'e bırakıldı. Yani başkomutanlık yetkisiyle yetkilendirildi ve sonrasında ne yaptı? Tekalifi Milliye emirlerini yayımladı. Tabii ki savaş Kütahya Eskişehir Savaşı'dır. Devam edelim. Mustafa Kemal hangi savaştan sonra gazi unvanı almıştır? Bununla beraber mareşal rütbesine de yükselecektir. Tabii ki cevabımız ne olacaktır? Sakarya Meydan Savaşı olacaktır. Bu savaştan sonra Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Antlaşması imzalanmış ve Doğu sınırımız kesinlik kazanmıştır. Ayrıca Fransızlarla Ankara Antlaşması imzalanarak Hatay ve İskenderun hariç Suriye sınırımız belirlenmiştir ve Güney cephesi kapanmıştır. Beklediğim diğer bir soru tipi, buraya da yıldızı atıyorum ve eminim ki Ö S Y M tarafından tercih edilecektir. Mustafa Kemal'in Büyük Kıyım yani Melhame-i Kübra dediği savaş hangisidir? Bunu da sizden bekliyorum yorumda. Çünkü Rum sındığını sormuşlardı. Ona göre hareket etmemiz lazım. Mustafa Kemal'in Büyük Kıyım dediği savaş Sakarya Meydan Savaşı'dır. Ya da Subaylar Savaşı olarak da bilinir. Devam edelim. Hangi antlaşma ile İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya savaş yapılmadan kurtarılmıştır? T B M M'yi temsil eden devlet adamı İsmet İnönü'dür ve başarı sağlıyor. Zaten sonraki süreçlerde Lozan'a da gönderilecekti. Cevabımız burada ne olacaktır? Tabii ki Mudanya Ateşkes Antlaşması olacaktır. Devam ediyoruz. Moskova Antlaşması'nda T B M M'yi temsil eden devlet adamını sizden istedim. Bu antlaşmada ilk tavizi veriyoruz. Batum Gürcistan'a bırakılıyor ve T B M M Sovyet Rusya ile yakınlaşacaktı artık. Moskova Antlaşması'nda T B M M'yi temsil eden kişi Yusuf Kemal Tengirşenk'tir. Ondan sonra İsmet İnönü'nün Dışişleri Bakanlığı'na getirilmesi için istifa edecekti. Ki zaten Mudanya'ya biliyorsunuz ki o gitmiyor. İsmet İnönü gidiyor. Birinci T B M M'nin yaptığı tek inkılap.
Hangisi? bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. Bu soru kolay, hemen geçelim. Saltanatı kaldırması olmuştu değil mi? Tamam. Bu soruyu da bekliyorum. Ancak yıldız atmayacağım. Bilirsiniz siz. İş Bankası'nın müdürlüğünü yapmıştır. Reşad-ı Sani olarak bilinir. Kimden bahsediyorum? Ayrıca Galip Hoca takma adıyla kongrelere de katılmış. Nazilli Kongresi'ne katılmıştı. Kimdir? Cevabımız üçüncü Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'dır. Devam ediyoruz. Lozan'a gözlemci olarak katılan devlet hangisidir? Ee, Boğazlar için katılanları da sorabilirler. Boğazlar için katılanlar S S C B ve Bulgaristan'dır. Gözlemci devlet hangisidir peki? Gözlemci devlet A B D'dir. Değerli arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Haliç Konferansı'nda Türkiye'yi temsil eden kişi, bakın altını çizmişim, cevabı oradan hemen çıkarabilirsiniz. Sorun neydi peki? Niye konferans toplandı? En önemli sorun biliyorsunuz ki Musul sorunuydu. Kim temsil etmiş peki? E, ayrıca şunu da unutmayın değerli arkadaşlarım, karşınıza çıkabilir. Brüksel raporu da Musul'la ilgilidir. Anlaştık mı? Cevabımız Ali Fethi Okyar'dır. Devam edelim. Diğer bir sorumuz, temsilcileri bilmemiz lazım. Birden fazla temsilci hazırladım. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi. Türkiye bin dokuz yüz otuz iki yılında Milletler Cemiyeti'ne üye oluyor artık. Biliyorsunuz ki Musul sorunundan dolayı soğuk davranıyordu. Ancak otuz ikide artık katılacaktı. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi Cemal Hüsnü Taray'dır. Devam edelim. Yine temsilci. Bozkurt Lotus olayında Türkiye'yi temsil eden kişi. Fransa ile yapılan, yani Fransa ile Türkiye arasındaki sorunlardan biridir. İki geminin çarpışması sonucu konu Adalet Divanı'na gitmişti ve Türkiye'yi temsil eden devlet adamı kim olmuştur? Mahmut Esat olmuştur. Başarısından dolayı Bozkurt soyadını alacaktır. Şöyle bir sorun var sizlere. Balkan Antantı'na katılan devletler. Şifreyi hatırladık mı şifreyi? Şifremiz neydi? Şifremiz tayyardı. Şimdi ona göre değerlendirme yapın. Size biraz zaman vereceğim. beş altı saniye zaman vereceğim. Şifremiz tayyardı. Ona göre. Şimdi cevapları gösteriyorum sizlere. Balkan Antantı'na katılan devletler Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'dır. Anlaştık mı? Amaç sınırları korumak. Bulgaristan ve Arnavutluk katılmadı. Niye katılmadı peki? Çünkü Bulgaristan yayılma politikası izliyordu. Arnavutluk da İtalya'dan çekiniyordu. O yüzden ikisi katılmıyor. Devam edelim. Tarihimiz bin dokuz yüz otuz dört Atatürk dönemi. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde Türkiye'yi temsil eden kişi bin dokuz yüz otuz altı Boğazların tüm yetkisi Türkiye'ye bırakıldı. En önemli Dışişleri Bakanlarımızdan biridir. Cevabımız Tevfik Rüştü Aras'tır.
Devam edelim. Balkan Antantı'nı sormuştum. Bu sefer de Sadabat Paktı'nı sordum. Katılan devletleri sizden istedim. Şifremiz neydi? İran atıydı değil mi? Size verdiğim şifre İran atı. Bakalım. Eminim ki yanlışınız yoktur buraya kadar. Şifremiz Türkiye, İran, Irak ve Afganistan'dır. Buradaki amaç yine sınırları korumaktır. Çünkü İtalya yavaş yavaş Orta Doğu'ya doğru kayıyordu. Devam ediyoruz. Hangi kanun ile eğitim ve öğretim birleştirilmiştir? Tarihimiz üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Eğitim ve öğretim birleştiriliyor. Cevabımız tabii ki ne olacaktır? Tevhidi tedrisat olacaktır. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Atatürk ilkeleri kaç yılında anayasaya eklenmiştir? Bu biraz zor olabilir ama biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? Şıklar arasına ekleyebiliyorlar. Hatta geçen sene bunu yazmışlardı. Atatürk ilkeleri Mustafa Kemal'in vefatından sonra anayasaya eklenmişti denilmişti. Ancak ne zaman eklenecektir? bin dokuz yüz otuz yedi yılında eklenecektir. Vefatından sonra değil. Diğer bir sorumuz, Mustafa Kemal'in benim şahsi meselem dediği mesele hangisidir? Kolay bir soru bence. Bence kolay. Sizce? Cevabımız Hatay'dır. Benim şahsi meselem dediği Hatay'dır. Hatay için başka ne demiştir? kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz demiştir. Sevgili arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, sorular bu şekildeydi. Yorumlarınızı bekliyorum. Sürçülisan olmuşsa affola. Bir sonraki paylaşımda ne gelecek biliyor musunuz? kırk soruluk çağdaş Türk ve dünya tarihi gelecek. Önemli bilgiler sizlere sunacağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.